Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine kainatın en kötü oyuncusunun oynayışını izleyeceksiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, jungle verdi. Şimdi jungle çok oynayamıyorum. Aslında çoğu lane'de güzel oynayamıyorum. Ama ha, bilmiyorum, kolay bir şampiyon alayım. Master Yi'yi alabilirim. Master aldım abi ya. Yapacak bir şey yok. Kolay bir şampiyon oynamak zorundayım. Karşıya da Master vermiş. Muhtemelen karşıdaki Master alacak ama hani umarım ben alırım. Teemo'ya da Teemo atmış. Yasuo'ya da Yasuo atmış. Bilmiyorum. Çok saçma bir eşleşme oldu. Neyse, görüp bakacağız. En iyi oynayan kim?
Wild Rift'e hoş geldin.
Direkt Blue'ya totem atarak başlayacağım.
Minyonlar harekete geçti.
Evet, bekleyelim. Redimizi. İnşallah redime gelmez. Gelirse cidden üzülürüm. Her geldiklerinde çaldırıyorum çünkü şunu. En sevmediğim iş. Tamam, red'i aldık, kuşları alalım. Master Yi kolay diyorlar arkadaşlar ama ben Master'ı da oynayamıyorum. Botum arkadaşlar ben. Yapacak bir şey yok.
Ama belki bir mucize olur. Güzel oynarım. Yani değişiyor.
İlk kan döküldü.
Timo Timo'yu aldı. Benim Blue'ya giriyor. Hayırdır?
Bir rakibi katledildi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kolay. Sen kimsin benim Blue'uma geliyorsun lan? Ama bizim Yasuo gerçek iyi oynuyor. Biraz kostüm şovu yaptı maç başında ama. Bu arada arkadaşlar kararsız kaldım. Yine vahşi çekirdek alacağım. Ama hangi kostümü alsam karar veremiyorum. Arkadaşlar sizin fikirlerinize göre şimdi hareket etmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda Darius'ta kostümüm yok. Darius'a ya Pota'nın kralı alacağım. Ya da Yüce Kral Darius alacağım. Arkadaşlar bana güzel bir tane söyleyin. Onu alacağım. Ya Darius alacağım. Zed'de kostümüm var ama sıktı. O yüzden onu almayacağım.
Takımından biri katledildi.
Helal olsun. Harbiden bizim Yasuo bayağı iyi oynuyor ya. Neyse devam edeyim. Arkadaşlar Zed'e ya Galaxy Katili alacağım. Bir tek onu Allah Allah. Keşke konuşabilsem ya.
Kule saldırı altında.
Zed'e ya Galaxy Katili alacağım. Ya da Yasuo'ya Gecenin Kılıcı alacağım. Akali'de de kostüm yok. Akali'ye de arkadaşlar ya KD'ye alacağım. Ya da Koda'da alacağım. Koda'da benim gözüme daha iyi geldi. Ama sizin de fikirlerinizi öğrenmek istiyorum. Yani isterseniz yorum atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz videoma da like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada 150'ye yakın izlenmişiz ilk videodan. Gerçekten teşekkür ederim. Golemleri de alıp arka ganklere başlayayım artık. Bir tane daha video çektim bundan önce. Ama yanlış mikrofonu kullandığım için ses yine cızırtılı çıkmış. O yüzden inşallah bu videoda cızırtılı çıkmıyordur diye umut ediyorum. Umarım yani.
Yine ben aldım. Allah'a şükür kill alabiliyorum. Al işte. Canını dolduruyor ya. En sevmediğim şey ya. Yani dediğim gibi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
2'de 2.
Mid'e gank atmama gerek yok.
Edildi.
Yasuo bayağı iyi oynuyor çünkü. Ben hırsız olmadığım için arkadaşlar adamın ormanına girmeyeceğim. Hırsız demeyin yani bana. Hangi item giriyoruz şu anda? Kana susamış. Güzel. Girelim. Teemo'ya gidebilirim. Bakalım adamın da görüşü var orada. Kurtları da alayım. O kana susamışı diğer master'dan erken almam lazım. Base mi gidiyor? Yok.
Takımından biri geliyorum.
Ah be abi. Yapma ya. Neyse ultim var. Al işte. Aa!
Seriye bağlı.
Ah be abi. Çok gerzek oynadım ya.
Seriye bağlı. Buraya kadar. Buraya kadar.
Yasuo'yu kesmişler ya. Hayır. Şu anda alamete gitmek çok daha mantıklı.
Saldırı altında.
İkinci ejderi almaya, ikinci ejderi alsak yeter. O da inşallah, inşallah. Allah'ım konuşamıyorum.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Hadi ejder gel.
Büyülü gruba saldır.
Şu arkaya atacağım totemi. Kimse gelmesin. Şöyle.
Takımın büyülü grubu katletti.
Pat. Şimdi topu atacağım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Daha mantıklı. Arkada şey var.
Alt kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Büyülü grup baron koridorunda çağrıldı. Geliyorum.
O kuleyi yıkalım. Yıkamadık.
Rakip katledildi.
Çok pardon ya.
Bir rakibi katletti. Rakip katledildi.
Neyse. 3'te 3'ünü çaldım yanlışlıkla adamın. Yani ben bir kill alıp çıkarım şey dedim. Çıktım da ama keşke girmeseydim. Adam en azından triple atardı.
Takımından biri katledildi.
Neyse ejderi de alıyoruz. Çok iyi.
Takımın ejderi katletti.
Çok güzel. Bir daha red alacağım. Red buff'ım bitmiş.
Mükemmel.
Bu arada ilk videodan ilk yorumunu aldık. İlk takipçimizi de aldık. Çok teşekkür ediyorum. İlk takipçi ilk videodan almak benim için çok iyi bir şey. Gerçekten. Dur dur, öldüm. Ölmedim. Ölmeyeyim. Öl, Allah'ını seviyorsan öl. Sen de öl. Ha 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 ha. Dur dur, ben ölmeyeyim. Biraz canımı doldurayım, okey. Olsun olsun. Nazar. Mahvolmuş kralın kılıcı. Hadi ben bunu buraya atacağım. Ekran kaydı elime gelip duruyor. Bence güzel oynuyoruz. Şu an kainatın en kötüsü değiliz. Master Yi ilk killini aldı. Onu da benden almış. Tüh. Master ölmeseydim güzeldi. Yasuo ile direkt adamın işini bitirmiştik baştan da. Evet, golemlere geleceğim. Golemi alalım. Golemler yok. Kurtları alalım o zaman. Hacı Teemo'ya ben hiç gank atmıyorum, onu fark ettim. Şimdi gideceğim oraya. Geç bile kaldım yüksek ihtimal. Teemo'nun işi bitti abi. Teemo 1'e 6 oynuyor, tüh. Arkadaşlar dediğim gibi bayağı önce dedim, unuttum söylediğimi. Arkadaşlar bundan önce bir tane daha video çektim, sesim cızırtılı dediğim video. Arkadaşlar o videoyu çektim. Ama o kadar kötü oynadım yani, bayağı kötü oynadım. Çok sinirlenmiştim yani videoda. O yüzden zaten onu atmak ayıp olurdu. Siz benim sinirimi izlemezsiniz yani. İzleyeceğiniz güzel bir gameplay atayım dedim. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Harbiden kolaymış ama he. Sen bir öl artık. Teşekkürler. Kainatın en kötü oyuncusu, fena gameplay. Gel buraya Lucian. Teşekkür ederim. 2'de 2. Trible'ımı alabilir miyim? Hayır, rakip takım teslim oldu ya. Tüh. Ama iyi ki oldular. Yani iyi, Teemo bayağı iyi oynamıştı karşıdaki. Bu video biraz kısa sürdü. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet. Bakalım MVP. Evet, MVP doğal olarak Yasuo oldu, helal olsun. Ve altımda 6 tane şey yazıyor. Gayet iyi. Bakalım. 86'sından daha iyi performansa sahipmişim. Ama çok az hasar atmışım. Çok kötü, çok kötü. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Videomu sevdiyseniz beğeni atabilirsiniz. Destek olmak için de kanalımı sevdiyseniz kanalımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.